Değerli öğrenciler merhaba. Bu dersimizde klasör ve dosya kavramlarına bakacağız. Öncelikle klasör nedir? Bakın masa üstünde şöyle sarı, e, herhangi boş bir yere geldim. Yeni dedim. Bakın şurada sağ tuşa bastım faremle sağ tuşa bastım. Bir takım şeyler çıkıyor. Bakın burada daha önceden e, şurada bakın klasör diyor. Görüyorsunuz. Tıkladığım zaman bakın boş bir yere geldim. Tıkladım, sağ tuşa bastım. Yeni dedim. Klasör dedim. Bir tane klasörüm oluştu. Bakın tekrar gösteriyorum. Yeni diyorum. Klasör diyorum. Şu an benden isim bekliyor. Şöyle mavi oldu. Bakın. Diyelim ben bunu es geçtim. İsmi vermeyi unuttum. Bakın şöyle bu boş yere geldim, tıkladım. Mesela şimdi isim veremez miyim? Veririm. Sağ tuşa basıyorum. Bakın üzerine geldim. İşaretçiyle üzerine geldim. Sağ tuşa bastım. Şurada bakın yeniden adlandır diyor. Diyelim ki benim bu e, klasörümün adı müzikler olsun. Müzikler. Müziklerim. Müzikler. Oluşturdum. Bakın. İsimler önemli. Nasıl önemli? Mesela şu klasörün içerisinde ne olmasını bekleriz? Müziklerle alakalı bir şeyler olmasını bekleriz. Bu klasörün içerisinde ne vardır acaba? Kim bilir? Tahmin edebiliyoruz mu? Bunu edebiliriz değil mi? Tahminen. En azından tahmin edebiliriz. Ama mesela burada biraz zor olur yani tahminimiz. Burada biraz özelleştiririz. Daha hedefe, adrese teslim tahmin yapabiliriz. Burada kim bilir ne vardır? Bunun içerisine her, her şeyi koymuş olabiliriz. O yüzden isimlendirmeler önemli. İsimlendirmeler önemli. Mesela şunu söyleyelim. Bir yerde aynı isim iki, iki, iki dosya şey, klasör olmaz. Mesela bunun da ismi müzikler yapayım, yapmaya çalışayım. Bakalım. Bak diyor ki böyle bir şey var diyor zaten. Sen istiyorsan diyor. Bak. Evet dersen bununla bunu yer değiştir. Bakın klasörümüz gitti. Ne oldu? Bu klasör, şu klasör, bu klasör oldu. Şu klasör, eski şuradaki klasör oldu. O yüzden isimlendirmeleri yaparken mümkün olduğu kadar aynı isimlendirmeleri yapmamaya çalışalım. Yapmayalım daha doğrusu. Yapmamaya çalışalım değil. Evet. Mesela şunun içerisine müzikler koyabilirim ama. Koymayalım. Koymak doğru değil ama örnek göstereyim. Bakın içerisinde bir tane var. Müziklerin içerisinde müzikler diye var. Sileyim ben bunu. Bunun içerisine ne koymam mantıklı benim? Türkçe derim. Matematik olmaz değil mi? Yabancı derim. Matematik desem bu sefer aklımız derslere gider. Olmaz. Buradaki mantık ne? Türkçe müzikler burada olacak. Yabancı müzikler de burada olacak. Buradaki mantık bu. Bakın koydum. Ne yaptım? Klasörümün içerisine iki tane klasör koydum. Mesela diyelim şuna da ödevler diyelim buna da. Dersler diyelim hatta. Dersler. Bu da derslerimizle alakalı olsun. Girdim içine. Bakın bu sefer oluşturuyorum. Matematik. Bak burada olur. Matematik. Türkçe. Bak Türkçe, o Türkçe ile bu Türkçe farklı. Değil mi? Bu Türkçe dersini kastediyoruz. Orada da Türkçe müziği. Diyelim e, ne olsun? Fen bilgisi.
Bu şekilde. Matematik bir tane bunun içerisine dosya koyalım. Yapmışız, hazırlamışız diyelim. Matematik ödevi. Matematik ödevi. Örnek. Bak docx uzantılı bu tane belgemiz bizim. Bir de text uzantılı yapalım. Neyse onlara geleceğiz şimdi dosyalar kısmında. Bir tane, bir tane dosya oluşturduk diyelim. Şunun içerisine de fen oluşturalım. Bu sefer de bir sunu dosyası oluşturalım. Hem dosyalarda girmiş olalım. Buna da fen ödevi diyelim. Tamam mı? Bir, bir tane sunu dosyası hazırlamışız. Şurada mesela ne olabilir? Fenle alakalı. Şöyle yapmışız diyelim. Örnek hücre diyelim. Hücre. Hücreler. Hücrede e, hücre organelleri olsun. Tamam mı? Böyle bir şey yapmışız mesela. Diyelim hücre zarı. Zarı. Sitoplazma. Örnek. Böyle böyle yaptığımızı düşünelim. Kaydedelim bunu. Kaydettik. Örneğimizi hazırladık. Bakın şunu çalıştırdığım zaman bu şekilde gözükecek. Sununun mesela bir Word dosyasından ya da bir Excel'den farkı bu biraz da. Şöyle F beşe bastığım zaman mesela bu şekilde çalışacak. Bakın şöyle böyle böyle gidecek. Diyelim hazırlamışız. Türkçe ödevini de yapmışız. Bunu da bunu nasıl yapmış olalım? Bunu da diyelim e, Türkçe notları olsun. Bunun notları tutmuşuz. Örnek veriyorum. Türkçe dersimize ait notları tutmuşuz. Diyelim Türkçe yazdık buraya. Birinci sınav, ikinci sınav, üçüncü sınav. Bu da ortalaması olsun. Diyelim elli aldık. elli, seksen, yetmiş almışız. Ortalamamıza bakalım. Bunları ne yapacağız ortalama için? Toplayacağız. Bir de ne yapacağız? Bunları kaça böleceğiz? üçe böleceğiz. Değil mi? Ortalama için. Evet. Bakın notları değiştireyim. Bu şekilde yaptık. Kaydedelim bunu. Kaydedelim şöyle. Bakın üç tane dosyamı hazırladım. Bak ne yaptım? Klasörlerimi kullanarak ödev derslerde bir klasör oluşturdum. Bunların içerisinde ne olabilir? Derslerimle alakalı kısımlar var. Bakın fen bilgisi ödevim burada. Bakın. Matematik ödevim burada. Türkçe ödevim burada ya da Türkçe notum neyse artık. Bakın bu klasörlerin bizim için kullandık. Bunu şurada illa masa üstüne kaydedeceğiz diye bir şey yok. Buraya kaydedebiliriz. Hard diskimizin, sabit diskimizin şu bölümüne ya da buraya artık hangi bölümü varsa ki buralara kaydetmeniz daha mantıklı yani şunun dışında. Çünkü işletim sistemlerinde bahsederken format atma diye bir şeyden bahsetmiştik. Attığımız zaman direkt şunu tabi buralara da kurabiliyoruz da neyse oralara girmeyelim. Şuradaki dosyaları siler. Tabi şu an Windows on bunları koruyor. Bu da ayrı mesele. Biz yine de şey yapalım. Ee, güncelleyelim. Şimdi ben silmişim. Windows Old diye bir klasör oluşturuyor. Burada daha önceki dosyaları tutuyor.
Yine de biz e, hard masa üstünde mümkün olduğu kadar tutmamaya çalışalım bu dos-, dosyaları ve klasörleri. Tutabilirsek kısa yollarını tutalım. Bakın şurada bir kısa yolumuz var. Hatta bunu da gösterelim. Bak klasörlerden bahsediyoruz zaten. Bunu buradan kestim ben. Örnek olsun bak. Şuraya yapıştıralım. Bak mesela. Dersler diye yapıştırdım ben bunu. Bak şuraya bir tane sağ tuşa bastım, üzerine gelip kısa oluştur diyorum. Bakın şurada oluşturdu. Gördünüz mü? Bunu ben buraya attım. Şimdi hocam bundan bunun farkı ne? Az öncekinden. Az önce dersler var. Az önce dersler klasörünün kendisi buradaydı. Buradan bu dosyayı sildiğimiz zaman, az önceki dersler klasörünü sildiğimiz zaman, mesela şöyle yap, diyelim ki bu dersler. Sildiğimiz zaman hepsi komple gider. Ama mesela ben bunu sileyim. Bir şey oldu, silindi diyelim. Bakın, tekrar geleyim ben. Burada değildi, şuradaydı. Bakın derslerim nerede mi? Burada. Görüyorsunuz değil mi? Herhangi bir şey olmadı. Bu kısa yolun avantajı ne bize? Şu, direkt o dosyanın iç-, klasörün içerisine erişebiliyoruz. Bize kısa, kısa yol adı üstünde zaten. Kısa yoldan buraya, o dosyaya ke-, kestirme yolu yani. Hani günlük hayatta kullanıyoruz onun gibi. Kestirme yol. Dosyanın görüntüsü aslında. Buraya taşımış oldu. Klasörün pardon, dosyanın değil. Klasörün görüntüsü. Evet, şimdi e, şurada vardı. Bakın şurada yazılanları okuyalım. Bak, ortak özelliğe sahip dosyaları veya klasörleri. Bak bir arada bulunduran birimlere klasör ya da dizin denir. Bak az önce ne yaptık? Bir klasör oluşturduk derslerde. Derslerin içerisinde kendi derslerimizle ilgili klasörler oluşturduk. Onların da içerisine dosyalar koyduk. Hep klasörün içerisine klasör koyacağız diye bir şey yok. Dosyalar da koyacağız. Evet, klasör içine benzer özellikleri olan klasörleri yerleştirebiliriz. Bak bu durumu ilerleyen zamanlarda hangi dosyanın veya klasörün nerede olduğunu bulmakta bize kolaylık sağlar. Evet, bunlardan bahsettik. Klasör nasıl oluşturulur? Bunlardan da bahsettik. Şimdi dosya kavramına gelelim. Dosya kavramında çocuklar üç kısım var. Bakın bir dosya dediğimiz zaman aklımıza gelecek. Dosyanın adı, şu nokta kısmına dikkat edin. Bakın ikinci bölüm, birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. İkinci bölüme dikkat edelim. Nokta. Noktanın sol tarafı birinci bölümü, sağ tarafı üçüncü bölümü kastediyor. Birinci bölümde dosyanın adı. Üçüncü bölümde dosyanın uzantısı. Dosyanın uzantısı bize dosyanın ne tür bir dosya olduğunu söylüyor. Bakın dosya uzantıları dosyanın türünü belirler. Buradaki mantık şudur. Bilgisayara biz bir dosyayı türüyle beraber yüklüyoruz. Sonra açarken mesela bir video dosyası yükledik. Burada diyebilirsiniz ki hocam ne işe yarayacak bunlar? Bakın şu. Mesela bir video dosyası yükledik. Video dosyasını yüklediğimiz zaman eğer bizim bilgisayarımız o videoyu oynatacak bir kodek yoksa ya da program dediği diyelim Windows Media Player var. Ama o Media Player'da genelde olur o mesela. Mesela D V X'leri oynatırken eskiden daha sık oldu. Şimdi biraz daha giderdi bunu Microsoft. Herhangi bir uzantısı belli olmayan diyelim. Herhangi bir video dosyasını açmak istediğimiz zaman açmaz. Atıyorum S T K, S, S T L uzantılı bir dosya şu an atıyorum. Öyle bir video dosyası yok da. Örneğin diyelim ki var. Ama senin bilgisayarında onu açabilecek bir özellik yoksa o zaman o bilgisayar şey, o, o videoyu açamaz. Ya da o dosyayı fark etmez. Diyelim bir çizim dosyası. Mesela mimar bir tanıdık var. Sizden size bir dosya gönderdi. Sen onu açamayabilirsin. O zaman ne yapacaksın? İşte şu internetten ararsın. İşte şu, şu uzantılı dosyalar nasıl açılır? Avantajları bunlardır mesela.
İkinci avantajı diyelim dosyanın türü değiştikçe e, dosyanın kapladığı alan azalabilir. Özellikle bu resim dosyalarında fark eder. Kayıt, kaydı biraz daha çözünürlüğü düşürmeni sağlar. Mesela dosya uzantısını değiştirdiğin zaman. Bunun gibi. Evet. Bize dosya türünü belirliyor dedik. Bakın mesela örnek JPEG dosyalarımız bize resim dosyaları. Ben de resim dosyaları dosyasıyım diyor esasında. Mesela şurada örneğimiz var. Diyelim docx uzantılı bir dosyamız var. Bakın şurada göstermişiz. Bakın diyor ki şöyle bakın mavi Word. Şöyle oluşturalım. Bakın nasıl oluşturuyoruz. Şurada aslında oluşturmuştuk. Tekrar oluşturalım. Mesela şuraya bir tane Word dosyası oluşturmak istiyoruz. Diyelim bu ne dosyası olsun? Günlük mesela. Oluşturduk. Günlük nokta docx. Bakın otomatik geldi. Şu, burada şu ayarı da yapabilirsiniz. Bakın şuradan Windows ondaki ayarından bahsediyorum yalnız. Görünüme geldim. Bakın şurada dosya uzantılarını göster kısım var ya. Şu, şu an gösteriyor. Gösterme dersem o tiki kaldırırsam yani bakın şurada az önceki günlük dosyam bakın bu sefer uzantısı gitti. Peki nasıl göreceğim bunun uzantısını? Sağ tuşa basıp bakın şurada docx diyor. Doc, doc da olabilir. Bu nasıl olabilir? Ben bunu açtım mesela. Boş bir dosyam. Diyelim ki bugün ödevimi yaptım. Böyle bir şey yapmışım diyelim. Bugüne ait bir günlük tutmuşuz bunu. Sonra ben bunu kaydederken şöyle kaydet diyorum. Bak. Arkadaşımın bilgisayarını açacağım mesela. Arkadaşımın bilgisayarında da Office iki bin üç yüklü. O zaman ona uygun yüklemem gerekiyor. Bak şurada bak Office Word doksan yedi iki bin üç diyor. Bak kaydettim. Masa üstüne kaydedelim. Bakın. Kaydettim. Şurada bak geldi. Şimdi mesela söyleyeyim. Aynı iki dosya, aynı türdeki iki dosya aynı isimli aynı yerde olmaz. E burada var. Bakın günlük günlük nasıl oldu bu? Ama bakın bunun uzantısı farklı. Nasıl farklı? Bununki docx. Bununki ne? Doc. Eski usule göre kaydettim bak. Hatta şuradan görelim uzantıları. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? O, o şekilde olabilir. Ama şurada mesela ben bunu açtım mı? Diyelim kaydedeyim. Bak. Masa üstüne geçtim. Bak şöyle. Diyorum ki ben bunu yine günlük olarak kaydetsem bunu bak. Üstüne kaydetti. Ya da şöyle yapayım. Bir tane daha böyle dosya yapmaya çalışayım. Şunun gibi bak. Yeni usule göre bu sefer. Günlük. Bak. Bak bu dosya var diyor. Fark ettin mi? Bu, eğer bunu evet dersen şey yapar bu sefer. Klasörler olduğu gibi değil. Bak bu sefer iki yapıyor. Yani kendisi öyle güncelliyor. Şöyle yapıyor. Yani sen bunu değiştirme diyor. Ben bunu otomatik kendisi güncelledi bak. Ama aynı isimle kaydetmedi. Çünkü ikisi de docx uzantılı. Mesela şurada resim dosyalarımız var. Bakın GIF uzantılı. GIF ve JPEG, B M P. Bunlar resim dosyalarımız. Bakın GIF uzantılı birbirine benziyor. Ama bakın şu hareketli dosyamız. Bu da sabit.
Genelde GIF dosyaları hareketli olur genelde ama bütün GIF dosyaları hareketli olacak diye bir şey yok. Mesela hemen onu da göstereyim. Mesela diyelim bunu ben fotoğrafını çektim diyelim print screen'la. Çektim şu an. Bakın şimdi Paint'i açtım. Bir tane programın olması lazım dosyamızı oluşturmak için. Mesela ben resim dosyasını oluşturmak istiyorum. Örnek programlardan biri de Paint. Ben bunu açtım. Bak mesela farklı kaydettiğim bayrak bayrak nokta bayrak yeni bayrak diyelim. Tamam mı? Yeni bayrak diyelim. P N G yaptım bu sefer bunu. Masa üstüne kaydediyorum. Bak. Hayır hayır pardon yanlış yaptım. GIF yapacaktık. Şöyle tekrar seçelim. Şuradan GIF yapacağız. Yeni bayrak diyelim. Bak. Bak. Biraz çözünürlüğü düşürdü. Fark ettiniz mi? Bak şurada. Aynısı gibi. Bak bu da GIF. Şey, bu, bu, bu değil pardon şu. Bakın. Bak aynısı gibi. Ama bunun uzantısı. Bak bu da GIF. Bu da GIF. Ama tabi dedim ya genelde hareketli olur diye. Bak burada hareket ediyor. Burada bak etmiyor. Sabit duruyor. Çünkü bunu başka bir programda yapmışlar. Diyelim Photoshop'un Photoshop değil de bunu e, nerede yapmışlardı? Adobe'un Image Ready'si vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam orada yapılıyordu bunlar. Resimleri üst üste. Zaten resimler bu şekilde oluşuyor. Hareketli resimler. Videolarda esasında yani. Üst üste üst üste resimleri oynatıyorsunuz. Burada da aynı şekilde üst üste üst üste. Yani çok kısa aralıklarla birbirinden farklı resimler oynatılıyor. O şekilde yapılıyor. GIF'ler diyelim ve videolarda. Evet, dosya klasör kavramımız bu şekilde. Bakın dosya uzantılarımız var. Excel dosyalarımız şunlar. Bakın şurada hani ödevler diye yapmıştık ya. Nerede kısa yolumuz bizim? Dersler miydi? Dersler kısmı. Heh, burada mesela şurada yapmıştık galiba. Bakın X L S uzantılı ya da X L S. X L S olanlar eski sürümler. X L S X olanlar e, yeni sürümler. iki bin üç, on üç, iki bin on altı gibi diyelim. Evet. Burada bakın dosya uzantılarına ait çeşitli bilgiler var. Bakın text, doc, docx, bunları gördük. Bunlar bizim yazı dosyalarımız, belge dosyalarımız diyebiliriz. M P üç, W A V ses dosyalarımız. B M P bakın şunlarla çalıştık. JPEG, JPEG, JPEG şu iki şekilde olabilir. GIF bakın bunlardan şekilde resim. P D F şu kitap dosyalarımız. Şu kırmızı olanlar şöyle kırmızı. Bayrakla karıştırma şunlar. Bakın açalım mesela. Bakın bir tane kitap dosyamız var. Bakın görüyorsunuz. Şöyle küçültelim. Bakın aynen kitap gibi. Bilgisayardaki hali yani. A V I'ler, M P üçler, film dosyalarımız. Exe bakın onlar şöyle çalıştırılabilir dosyalar. Onu da gösterelim. Şurada bakın örneğimiz var mesela. Bakın şurada birkaç tanesini yapalım. Mesela bir e, kitap dosyası. Bak az önce bahsetmiştik. Bak kitap ucu çalıştırılabilir. Hemen tak çalıştırdım. Bastım çalıştırdım. Bak zaten uzantısına bakın. Exe.
İki tane yapalım. Mesela X L S'ler neydi? E, hesap, hesap belgeleriydi değil mi? Hesap dosyalarıydı. P P T X'ler sunu dosyalarımız. E, şey, fen ödevinden, hani hücrelerden bahsetmiştik az önce. Sunumlar. Bak, M P üç müzik. Yapalım. Zip sıkıştırma, R A R gibi. Bakın şurada. Onu da göstereyim. Sıkıştırma nedir? Mesela şu class, şunu mesela sıkıştırmak istiyorum. Sağ tuşa bastım. Arşive ekle diyeceğim. Bakın şu. Bakın tamam diyorum. Bakın sıkıştırdı. Aynı dosya. Bakın uzantısı ne oldu? R A R. Zip değil hocam. Program farklı. Onu da gösterelim. O programda şu. WinZip diye ararsanız görürsünüz. Bakın şöyle. WinZip yazalım. O da R A R'ın değişiği. İndirirseniz bakın şurada. Zaten ikisini yan yana gösteriyor. Bakın şu mengene gibi. Şu da R A R. Bunlar dosyaları daha az yer kaplasınlar diye. Ya da klasörlerimiz oluşturuyor. X L S'ler hesap dosyaları dedik. Evet. Bu şekilde dosya ve klasör kavramını açık getirmeye çalıştık. Bir dahaki ders görüşmek üzere. İyi dersler. Çalışmanıza başarılar çocuk.